Sevgili seyirciler, bu hafta Çanakkale'de yine göğüslerimiz yandı. Ormanlarımızın yanması üç gün sürdü. Büyük bir mücadele vardı ve de bu mücadele üç dört gün süren rüzgarlı, şiddetli rüzgara rağmen kontrol altına alındı. Sadece burada olsa iyi, Yunanistan'da da çeşitli yangınlar vardı. on sekiz yasa dışı göçmen ormanın ortasında kaldı ve ne yazık ki yangınlarda hayatını kaybetti. Biliyorsunuz Kanada'daki yangınlar New York'ta dumanı e, tütüyor ve bir anlamda dumana boğuyor New York'u ve de son olarak Maui'deki yangında da yaklaşık bin kişi hayatını kaybetti. Şu anda resmi rakı, rakam yüz ellinin üzerinde ama yüzlerce kişinin de kayıp olduğu biliniyor. İsterseniz Doğanay Tolunay'a şimdi neden bunların dünyada ve Türkiye'de orman yangınlarının bu kadar arttığını soralım. Kendisi İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Fakültesi Toprak İlmi ve Ekoloji Ana Bilim, Bilim Dalı Başkanı. Sayın Tolunay, şunu merak ediyorum. Neden sizce bu e, artış bu kadar hızlı oluyor? Dünya sadece Türkiye yanmıyor, Ege yanmıyor, her yer yanıyor. Bunun anlamı ne sizce?
Evet, yani iklim değişikliğine bağlı olarak özellikle iki bin yirmi üç e, Temmuz ve Ağustos ayları oldukça sıcak geçti. iki bin yirmi üç e, Temmuz ayı bugüne kadarki en sıcak Temmuz ayı olarak kayıtlara geçti. E, dolayısıyla hani iklim değişikliğine bağlı olarak sıcaklıkların artması, e, buna ek olarak e, bölgesel olarak e, yağışların azalması, özellikle yaz kuraklığının artması e, yangın tehlikesini arttırıyor. Ama e, şu ayrımı mutlaka yapmamız lazım. Sıcaklıkların artması, işte kırk beş elli derecelere çıkması, dünya üzerinde bazı yerlerde ellinin de üzerine çıkıyor. Bu nedenle sıcaklıkların elli dereceler civarına çıkması e, doğrudan doğruya yangın çıkmasına neden olmaz. E, iklim değişikliği bu noktada e, insanlar tarafından başlatılmış olan, insanların çıkardığı yangınların o işte sıcak ve e, kurak koşullar nedeniyle o yangınların kısa sürede çok geniş alanlara yayılmasına ve yangınların e, yönetilemez veya e, müdahalesinin e, güçleşmesi, güçleşmesi şeklinde kendini e, gösteriyor. E, baktığımızda hani e, işte pandemi öncesinde Avustralya yangınları, iki bin yirmi üç yılında halen devam eden Kanada yangınları, hemen e, e, yine halen e, can kayıplarının sürekli arttığı e, Hawaii'deki yangın, komşumuz Yunanistan'daki yangınlar insan nedenli olarak çıkan ama sonrasında o ekstrem meteorolojik koşullar nedeniyle yangınların çok büyümesi sonucunda e, ortaya e, çıktı. E, ülkemiz özelinde de özellikle Ege, Akdeniz bölgelerinde e, oldukça sıcak ve kurak iklim şartlarının olması, zaman zaman e, kırk beş elli derecelere yaklaşan sıcaklıklar nedeniyle e, zaman zaman buralarda da yangınları görebiliyoruz. Gelecekte de e, yine e, iklim değişikliğine bağlı e, olarak başlayan yangınların e, çok büyük yangınlara, ki biz bunlara mega yangın adını veriyoruz. Yani e, Bir yangın on bin hektardan daha e, büyükse, geniş alanı etkiliyorsa bunlara mega yangın adı veriliyor. E, yangınların böyle mega yangınlara dönüşme olasılığı çok daha yüksek. Son bir şey daha söyleyeyim burada. Özellikle hani ülkemizde e, ya orman yangını deyince Ege Akdeniz bölgelerine odaklanıyoruz ama e, gelecek yıllarda e, Karadeniz bölgesinde de e, özellikle Karadeniz ardı e, bölgelerde e, yaz aylarında büyük orman yangınlarıyla da karşılaşabiliriz. Bu mega yangınların genel özelliklerine baktığımız e, zaman e, artık hani çok geniş alanları etkilediğini e, görüyoruz. E, işte buna, bu mega yangınlara özellikle iki binli yıllardan itibaren e, başladı bu me-, mega yangınlar. E, işte en bilinen örnekler Avustralya'daki e, ya da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, Kaliforniya'daki yangınlar, bu yıl Kanada yangınları, e, yine Hawaii yangınları, zaman zaman e, Rusya'da oluyor. Yani böyle daha soğuk ve nemli iklimlerin e, olduğunu düşündüğümüz bölgelerde de e, milyonlarca hektar ormanın yandığı alanları e, görüyoruz ve işte bunlar çok geniş alanlara yayıldığı için, milyonlarca hektar aynı anda yandığı için artık bu yangınların söndürülmesi e, ya da işte e, uçakla, helikopterle yerden e, müdahaleler çok yeterli olmuyor. Bir bakıma artık e, kendi kendine sönmesi de beklenebiliyor. Tabii bir de özellikle Hawaii yangınları özelinde artık insan orman etkileşimi o kadar fazla arttı ki insanlar ormanlarla e, ya da e, yeşillik, ağaçlık alanlarla iç içe yaşıyorlar. E, yerleşim alanları da çok ciddi e, orman yangınları tehdidi altında kalıyor. Hawaii'de gördüğümüz gibi doğrudan doğruya e, yerleşim alanlarının yandığını e, ve e, en son bilgiler yüzün üzerinde e, can kaybı oldu ve e, halen de yüzlerce insan, insandan haber alınamadığı yönünde e, bilgiler e, geliyor. Hatta hani e, sadece bu şekilde doğrudan e, yanma şeklinde değil de, yani binaların ya da can kayıplarının olması şeklinde değil. E, hatta yine bu yıl içinde Kanada'daki yangınların Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, kentlerde hava kirliliğine yol açtı. İnsanların e, bu hava kirliliğinden e, olumsuz etkilendiğini de e, görüyoruz. Daha yakın coğrafyaya gelecek olursak aslında Hawaii'dekine benzer e, can kayıplarını biz e, iki bin on yedi yılında yine komşumuz Yunanistan'da e, görmüştük. E, Yunanistan'daki yangınlarda şöyle bir e, sorun vardı. E, yine benzer bir coğrafya, e, iklim olarak ve e, orman yapısı olarak e, yangın başladıktan sonra e, e, insanların e, bilinç seviyesi düşük olduğu için herkes arabalarını atlayıp e, ya, e, yangını terk etmeye çalışmıştı. Ancak işte orman yangınlarında e, bu e, Terk etme sırasında araç kullanırken e, ilerisini görmüyorsunuz. Yollar da e, orman e, yangının etkisinde kalmış olabilir. E, Yunanistan'da maalesef e, yine yüze yakın insan e, araçların içinde e, yangına yakalanmışlar ve kaçamamışlardı. Şimdi bu örnekler aslında e, gelecekte Türkiye'de olabilecekleri de ışık e, tutuyor. Ülkemizde e, iki bin yirmi yılında ilk defa e, büyük kent merkezine e, İskenderun'da yangınlar sıçramıştı. E, yine e, iki bin yirmi bir yılında Manavgat e, merkezinde e, binalar e, yanmıştı. Çanakkale en son yangınlarda Çanakkale şehir merkezine kadar çok e, yaklaştı e, yangınlar. Dolayısıyla bizim yurt dışındaki bu örneklerden e, dersler çıkarmamız lazım. E, bütün iklim değişikliğine bağlı olarak seller, a, e, işte aşırı sıcak hava dalgaları, orman yangınları, heyelanlar gibi aşırı hava olaylarına e, afet risk azaltma e, kapsamında önceden hazırlıklı e, olmamız lazım. Biz de e, ülkemizde e, özellikle afet kültürünün yeterince oluşmadığı depremden diğer aşırı hava olaylarına kadar söyleyebiliriz. Mutlaka ve mutlaka afetlerle nasıl mücadele edeceğimizi e, topluma e, öğretmemiz, toplumdaki bu kapasiteyi, bilinç düzeyini e, arttırmamız gerekiyor. Çünkü iklim değişikliği evet orman yangınlarının, e, çıkan orman yangınlarının çok geniş alanlara yayılmasına e, neden oluyor. Ve bu da yine son Çanakkale yangını bize gösterdi ki e, onlarca uçak, helikopter e, ile müdahale edildi. Hatta e, şunu da söyleyebilirim. Örneğin iki bin yirmi yirmi birdeki e, tüm ülkede bulunan uçak ve helikopterden çok daha fazlası sadece Çanakkale yangınında e, görevliydi. E, ama buna rağmen e, kontrol alınma, e, kontrol altına alınması oldukça uzun zaman e, aldı. E, bizim artık işte iklim değişikliğinde de dikkate alarak e, yangını söndürmek değil de yangını önlemeye e, odaklanmamız e, gerekiyor. Çıkan yangın sayısını e, azaltmaya e, odaklanmamız gerekiyor.
Sayın Tolunay, çok çok teşekkür ederim.